Evet arkadaşlar, biz e, Ankara'ya gidiyoruz ama kara trenle gidiyoruz.
Kara tren gecikir.
Ve trenimiz şu. Evet, şu an trendeyiz. Çok da rahat. Koltuklar çok geniş. Tam üstümüze battaniye örtmelik değil mi?
Şimdi yatabiliriz.
Ve <laughs> cam kenarımız. Harika.
Cam kenarı.
Evet arkadaşlar, on saatlik yolculuğumuzu inşallah bitiriyoruz. Akşamki halimiz, şu anki halimiz.
Son otuz dakika.
Evet, şu an indik. Çok şükür. Anıtkabir'e gidiyoruz. İnşallah sorunsuz bir şekilde. Ankara'da hava çok güzel, trende çok sıcaktı.
Ve şu an çok serin ya. Üşüyorum.
Sen bir de ıslaksın ya, kadar çok üşüyorsun da.
Yandım kan. Kurudum bu arada otururken.
Evet, kayboldum ve şu an kızların gelip beni bulmasını bekliyorum. Kızılay metrosunda ben bindim ama onlar yetişemedi ve ben tek başıma geldim ve bilmiyorum burayı. Şu an beni gelip almalarını bekliyorum. Umarım beni bulabilirler. Ve şöyle bir yerdeyim. Böyle bir yerde tek başıma bekliyorum. Ve çok açım, çok yorgunum. Zaten on saat tren yolculuğuyla geldim. Uf, acıktım.
Atamızın giymiş olduğu kıyafetler, üniformalar, kullandığı araç.
Arkadaşlar biz geziye biraz ara verdik. Metro durağında oturarak yemek yemeye gidiyoruz. Efsane Katık diye bir katıkçı varmış. O katığı deneyeceğiz. Bakalım güzel mi? Yani çok güzelmiş. Tadı hiçbir şeye benzemiyormuş falan filan. Bakalım göreceğiz. Evet. Katık yemeye geldik. Vlog çekiyorum YouTube'a. Ciddili.
Tabii buyurun. Bu normal mi acaba? Large mı? Large large. Large.
Hmm, sosu çok güzel. Pipet getirecek mi acaba?
Sosu ye. Pipet.
Getirir. Üç mü istiyorsun?
Teşekkürler. Ben bunu mu bitiremeyeceğim?
Ben iki küçük aldım.
Şöyle bir şey.
Çok büyükler.
Alıyorum ilk sıra.
Nasıl bakıyor Meryem abla tepkime? Vallahi.
Puanını ver.
Kaç üzerinden?
Beni çekiyorsun şu an. Puanını ver.
Kaç üzerinden veririz? on mu beş mi?
beş. on üzerinden kanka.
on üzerinden menüye puanım sekiz diyeyim.
Menü.
Menüye. Patatesini gerçekten beğendim. Patatesi taze, çıtır, sosu gayet yerinde olan bir şeydi. Sosunu arttırdım çünkü çok güzel.
Taze, çıtır, sosu gayet yerinde olan bir şeydi. Sosunu arttırdım çünkü çok güzeldi. Dönerini de beğendim ama bence sos daha çok olması yerine döner bir tık daha fazla olabilir sanki. Evet, ben de beğendim. Dediğim gibi e, sos çok fazla. Çok fazla yani. Çok fazlaydı. Güzel ama ekstra getirdikleri şu sos iyiydi. Bunu çok beğendim. Patates yapması da güzeldi. Güzeldi. Ama dediğim gibi bir tık sos fazlaydı. Ya fazlaydı. O boğdu bizi artık. Ya bir de
Sen
Ben değil mi ya? Ben on üzerinden on veriyorum.
bu hiç yemedi.
Sen o puan vermesin.
Yemeğin.
Kızlar versin sadece.
Patatesi. Sen kaç veriyorsun?
on üzerinden dokuz.
Patates.
Onda çok soslu olması.
Evet, şu an ee, ne arabası diye geçiyor bu?
Servis arabası. Kaleye giden.
Servis arabasına bindik. Kaleye gideceğiz, Ankara Kalesi'ne. Ücretsiz bir şekilde gidiyoruz. Yarım saatte bir kalkıyormuş. Onu denk getirdik. Şimdi kaleye çıkıyoruz. Saat dört.
O on beş kırk.
Bugün bitecek mi bakalım.
Biz
Evet. Şu an kaleye çıkıyoruz.
sonunda bir şu meşhur.
Evet. Göreceğiz kaleye.
Rivayet var mı bunun?
Esma, Ankara Kalesi'nin rivayeti var mı? Hayır. Yokmuş. Öyle boş boş yokuş çıkıyoruz.
He, dümdüz. İstanbul'da Galata'ya çıkanla evleniyorsun.
Deniz de yok. Dağa taşa bakacağız.
Burada da buraya çıkanla, bu kadar.
Galiba Meryem'le evleniyorum. Ay.
Sola gir bence. Şurada bir tane.
E sola gir dedi Özgür.
Şuraya gitmiyoruz mu?
Neden?
En büyük manzara orada çünkü. Orası çöplük.
Bizi mi çekiyorsun?
Video çekiyorum.
Şu kısım ne? Buradan kalenin parke bölgesi.
Orası kapalı işte, oraya çıkılmıyor. Gördüğümüz yer orası, evet, burası açık sadece.
Öyle mi? Hatta bunu da koy.
Evet. Şimdi bir tane kafeye geldik. Fiyatları <laughs> alakalı hiçbir bilgimiz yok.
Şu an hemen bakacağım. Çık.
Kesinlikle kazıklanacağız.
Şu an
Kesinlikle öyle düşünüyorum.
Hemen bir dakika. Hemen bakacağım.
Tahmin, ben çaya yüz T L diyorum.
Ya sen
Saçmalama. Ben çaya altmış diyor. elli ya da altmış diyorum.
hayır belki yemek yedikten sonra değiştirsin dedim de.
Ben, ben size mekanı göstereyim. Çay söylüyorum.
Doğru değilim herhalde.
Çay kaç lira? Cam bardak çay altmış beş T L.
E tamam gerizekalı.
Tamam, ucuz. Biz yetmişe içtik İstanbul'da. Tamam, okey.
Biz sürekli elli elli açıyoruz.
Okey, okey, tamam.
On full yemek çıkıyor burada.
Beni çekiyor şu an.
Seni çekmiyorum.
Ben çay mı içeceğiz?
Cam bardak çay altmış beş T L.
Şimdi sen çekiyorum. Evet.
Bak
Cam, şöyle cam bardak mı?
şu an kale yolunun içini dolaşıyoruz.
İçine iniyoruz.
Evet, yani kale sokaklarındayız. Nasıl sence? Ben Bursa'ya çok benzettim.
Tam bir Bursa Cumalı kızı. Ee, o vibe'ı veriyor zaten ve o havayı da sevdiğimiz için şu an enerjim çok iyi.
Doğru, evet. Etrafı çekelim. Bu şekilde.
Tam Bursa abi.
Kanka vlog çekmek çok eğlenceli bir şey. Çok eğleniyorum gerçekten.
Evet, çok güzel.
Az önce nasıl düştün göstersene. Olmadı. Ya nasıl kameram açık olmazdı ya? Of.
Abi sen beni ne olarak kullanıyorsun ya? Yine düşeceğim.
Hayır.
Çek.
Şeylerden var. Parkın arasından merdiven var.
O da.
<laughs> Ben vlog çekme işini çok sevdim ya.
Yine tutuyormuş.
Bu arada bence çok gerçekçi bir fakir vlog, kesin tutar.
Fakir bile ama.
Evet. Farkındaysanız kafeye çayın fiyatından dolayı girmek istemedim. Kanka bu merdiven var ya.
Hı.
E, sana diyorum ki. <laughs>
Evet.
Kanka diyorum. E, ayağım çok ağrıyor. Merdivenin başında kartımı düşürdüm. Bana alıp gelir misin?
Gelirim.
Şu merdiven.
Ne yapayım kanka madem çıkamıyorsun? Yine çıkacağım.
Kanka sen öf pöf yaparsın ama.
Yaparım. Yaparım ama gider. Aa bak. Özgür'ün dediği kafe. Burası nostaljiye benziyor aslında, güzel.
Evet.
Kanka ne yapacağım?
<laughs> Ya yine kaçırdım şunun düşüşünü.
Ne yapacağım? Böyle yaparım.
Sen adamsın.
Böyle yaparım.
Of Zehra niye bakmıyorsun ya? Kim, kim çıkacak oraya kadar? Der derim. Sen ne dersin?
Çok vefalı bir arkadaşsın.
Bir şey sorabilir miyim? Neden burası değil?
Ne?
Neyle? Ay.
Aa.
Çay içelim.
Abi güzelmiş. Abi çay içeceğiz.
Abla arkadan bizi çeksene. Bir çay daha içelim. İçerim kanka.
Yalnız bu trafik ne abicim?
Özgür dediğin yer burası mıydı yoksa?
Yalan söyleme lan.
Ay çok yüksekmiş.
Gel.
Dur.
Öbür yani telefonu gözükür mü?
Bu arada ışıkları yanıyor.
Çektim. Vlog olsun.
Evet.
Şey Luna Park açılsın.
Parka gidelim. Ay Kıkışaka kıkı Kuşapa gidelim anne. Ulus'a gidelim. Kuşap'ta yemek yiyelim anne.
Aa bunlar bir de
Bunların hepsi videoda çıkacak yalnız. Görürsün sen.
Çıksın lan.
Hello.
Ay
Hello.
kedi dersen.
Elle takip
Kamerasını yalan.
Abi bir de çekme ya.
Sen oradan al.
Hayır, vlog dediğin arkayla güzel olur.
Vlog ne vlog ya?
Ya öyle değil yan yan.
Hayır.
Telefon ya.
Özgürcüğüm.
Ya.
Ya öyle değil yan yan.
Hayır.
Özgürcüğüm.
Şimdi ben tuvalete girdim. Zaten çok küçük bir yer. Dedim ki ilk önce dedim ben
Tuvalet musluğunda normal üst başlığının ucundan su akıyor ama onu buton yoluyla yapıyorsun. İşte o butonu geri yapmak için de kapatıyorsun, basıyorsun. Neyse. Ondan sonra kanka ben dedim ilk önce bir deneyeyim, ondan sonra bakayım abi. Ben bir bastım. Ay ben bir bastım. O bu başlığın kenar kazanılan dakika dört dakika bir saniye.
Lan.
Tamam. Kanka bizim yarın gideceğimiz yer hangi Aspava'ydı? <laughs>
Bir de Salda Gölü'ne gittik de.
Biz geçen de bir yere gittik. Salda Gölü. <laughs>
Of, ağları gereksiz uzatan arkadaş.
Salda.
Salda Gölü der misin?
Ne?
Salda Gölü.
Salda Gölü.
Peki Aspava der misin?
Asma.
Aspava.
Asma diyor.
Aspava.
Aspava. Aspava. Ya be, ben bir şey anlatıyordum, yarım bıraktınız.
Tamam, tuvalet musluğu üstüne patlamıştı sonra.
Heh, neyse ondan sonra açtım o tam e, kabloyla musluk.
Açtım, o tam e, kabloyla musluk kısmından bir fışkırdı ben. Kanka göremiyorum yeri bu arada, yüzümle tutuyorsun. <laughs> Dedim göremiyorum diye. Kanka orada küçücük yer ya. Ben fragman ne? Fragman nasıl orada kız fragman diyor ya, vazgeçtim. Ay hiçbir şey bilmiyorsun. Ondan sonra kapıya yapıştım. Kaçamıyorum kanka. Suyu basmamla kapatmam lazım. Daha çok ıslanır.
Özgür dinliyor musun Özgür?
Küstüm ben önüne.
Neyse sonuç olarak sonra ıpıslak oldun.
Islak Evet.
Zaten. Evet. Niye girmeyelim? Kapıyı kapatırız gibi sadece.
Yerine vlogumuza devam edelim. Kafeyi beğendin mi?
Beğendim.
E, botanik bahçe bir kafeye geldik.
Yani gerçekten adı gibi.
Şu şekilde bitkiler var. Burası da bizim masa.
Benim arkadaşımın kardeşi İzmir'de.
Evet, günün ikinci günü. Günün ikinci günü. Şu an e, aspava yemeğe gidiyoruz.
Ayşe çok güzel.
Ondan öncesinde iki müze gezeceğiz.
İlk önce
Bugün kendimi güzel hissediyorum.
Triple ya. Beni mi çekiyorsun?
E, her gün okul gezisi var. Sürekli öğrencilerleyiz.
Ama şey, e, konservatuvar okuyan öğrencileri getiriyorlar buraya, üniversite hocaları.
Şu an Resim ve Heykel Müzesi'ndeyiz. Müze kartla girdik. Pardon, bakar mısınız? Video çekiyorum da. Video çıkıyorsunuz.
Çekmeyin hanımefendi o zaman. Burada video çekim yasak değil.
Bu arada uyardı biri beni. <laughs>
Gerçekten.
Kanka sanki burada da Anadolu'daki Türk kadını işlemişler gibi değil mi? Adını okumadım da serginin.
Kadın ve çocuk.
Hep kadının çalıştığı zamanı çekmişler.
Böyle köyde eski zamanları.
Kadın her evrende her şekilde çalışıyor. Şuna bakın mesela. Hmm, aile yılıymış. O yüzden. Yani ben hiçbirinde bir erkek motifi göremedim. Aileyi oluşturan şey kadın mı? Kadın tabii ki de. Evet.
Yerleşmiş ya.
Aynı esprimi yine yapayım mı? Mesajıma bakmayınca kapına geldim.
Az önce beni zorbaladılar ama ben bunun İstanbul'da olduğunu bilmiyordum. Açılan kapının önünde duruyor.
Var.
Abi görmedim. Hangi durakta var?
Giderken göstereyim.
Çok iyi mesela. Orada sarı çizgide beklemiyorum. Okul önünde bekliyorum.
Durmuyormuş bir de burada rezil oluyormuş.
Aynen, bize durmuyormuş.
Bence
Şu an karşı taraf mı geliyor?
Karşı tarafa gel.
İkram.
Gelen her şey ikram diye soruyorsunuz.
Niye?
İçli köftemiz var.
Çünkü yoksa hesap kitlerler.
Çok güzeldir.
Burası hepsi
Her şeyi sormamız lazım.
İçli köftemiz var.
Mesela içli köfte, içli köfte getirelim mi? İkram mı? Hemen onu soracağız.
paralı zaten.
Pahalıya satarlar, kazıklarlar.
Bir tanesi yüz elli.
Su falan almayın sakın. Sakın su. Duydun mu? Su falan alma. Suya da dış orada para verme yani.
Bir şey Özgür'ün parası var galiba.
Boş.
Onu da karışmayın onu diyor.
Olay para değil hani, kazıklanmayalım. Bence. Evet.
Benim gittiğim yerde bu arada künefe ikramdır. Burada değil.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Le ikramlar geldi.
Ben salatayı yiyorum. Şöyle koy o zaman.
Ezme var ya.
Patates dondurulmuş patates ama fena değil. Ben tadı.
Ezme güzel.
Ne güzel.
Ezme. Patates de güzel şu şey var.
Gerçekten içli köfte ikram etmek istediler. Kabul etmedik. Yani içli köfte gerçekten kilitleniyor parada hesaba.
Yer. Köfte yedin mi sen?
Hangisini yedin?
Köfte yesene.
Bundan yedim.
Güzel mi?
Yani e, çünkü sadece domates ya bak. Domatesin dinlenmiş hali
Güzel.
Ha.
düşün. Bunu evde yaparım.
Güzel değil mi?
Salata güzel, klasik salata. Patates güzel. Şundan yemedim, şunu bir yiyeyim.
Hayvanlık zaten elini alacak.
Bu arada temiz duruyorlar. Pis değiller.
Bardaklar hariç.
Yemekler geldi.
Güzel görünüyor bence. Güzel. Bayağı güzel.
Yemeğini çek.
Şimdi
İlk tadımını alıyorum.
Al. Hadi videodasın.
Çabuk geldi bu arada. Ve sıcak tabak.
Güzel.
Güzel mi? Berna güzel mi?
Gel ben seni çekeyim.
Kanka yumuşacık.
Bakacağım sana.
Erkek.
Dur hemen alacağım.
Biraz tuzlu.
Güzel.
Ne anladın Yurdagül?
Vallahi güzel.
Değil mi?
Şöyle yan yana koysaydın hepsini öyle doldursaydım.
<laughs>
Dur de.
Tamam.
Tüm dememizi sen aldın.
Demezdim de diğerlerine kalmaz diye.
Ya çay nerede?
Çay da ikram.
Değil mi o sadece? Ne mi içiyorsun?
Çok kıpkırmızı lan.
Tamam çok tamam.
Altıncı yok.
Memnun kaldın mı?
Altıncı eleman yok.
Ben de memnun kaldım.
Kaldım.
Sen?
Sen ne mi öğrendin sen?
Yani on üzerinden yedi veririm.
Özgür on üzerinden?
Sekiz.
Neye?
Çünkü çiğ köfteyi
Aspava'ya.
On.
alacaktım, gitti çiğ köfte.
On mu? Hiç mi kusuru yok?
Gözümde kaldı. Tam şuradaki çiğ köfte gözümde
Hiç mi yok?
Beni
Az önce eti
kaldı.
çek, beni çek.
eleştiriyordu. Ben eti eleştirmedim ya.
Eti eleştiriyordu az önce, eleştirmiyor muydu?
Bir şey diyeceğim dedi.
Eleştirmek puan kırmak gerektirmiyor
Ben ben
Esma yemek
Meryem Hanım.
on üzerinden sekiz veriyorum.
diyor. Söylemeyeyim dedi.
iki puanı da öyle kırdım işte.
Mükemmel her şey.
Ben üç puanı nereden kırdım?
Mükemmel olamaz hiçbir şey. Öyle kırdım iki puanı da.
Ne dedin aşkım?
üç puanı nereden kırdım biliyor musunuz? Yani çok çirkin.
Kim kapalı içiyor?
Yani elle ayrılmış gibiydi.
<laughs>
Al bu senin.
Bu başörtülü içiyor.
Kim, kim muhafazakar oluyor?
<laughs> Bir kere sen onun için kötü yorum yaptın bak.
Arkadaşlar eleştirmek puan kırmak gerektirmiyor.
Dönme.
Ben sadece düşüncemi söyledim ama bu benim için bir kusur değil, tamam mı? on veriyorum o yüzden.
İyi tamam o zaman.
Az sessiz olun ya.
Sen?
Çayımı içiyorum. Kaşık var mı burada? Şu diğer taraftaki var ya, mavili. İşte.
Bu acısını hissettim şu an Berna'nın var ya.
Az önce Berna yandı.
Sen neden kritik anları videoda kaçırıyorsun?
Ya evet ya.
Tatlı güzele benziyor.
Düştü çekemedin. Bugün de bir
<laughs> O
Tatlı güzele
şey oldu.
sırada, o sırada Özgür tatlı güzele benziyor.
benziyor.
Tadım yap da bari.
Dur bakalım.
yirmi ikiden al.
Güzel. Bunun tadı tuzu var.
Var mıymış?
Aa varmış.
Tamamdır. Çok teşekkürler.
Gelsin de verelim.
Zekalı.
Abla sen salak mısın?
Elini göster.
Berna'nın bu bakışını kapağa koymanı istiyorum.
Evet.
Seni adam adam
İlk defa ödeniyorum.
Kola.
Vay. Ehliyetim var ha.
Çok beğendim.
Güzel.
Orayı seramik halı seramik anlar var, gördünüz mü?
Gerçekten. Ben buraya gelirim o zaman.
Ee, seramik alıyorsun ve kendin boyuyorsun.
Çok güzel. Güzel bir aktivite.
Ama boyaları biliyor musun acaba
Olabilir. Buradan böyle satın alınıyor ve kahveni içerken alıp boyuyorsun.
Türk kahvesi şekerli, sade.
Sade.
Ben latte. Telefonu grubun en gazla insan çalıştırabilme özelliğine sahip olana veriyorum.
Berna bana telefonu verdi. Ne dedi bilmiyorum. Şimdi telefonu grubun en alığına, en fazla <laughs> mallık yapanına veriyorum, tamam mı? Hazır mısınız?
Grubu telefonun en heves kıran insanına veriyorum.
Arkadaşlar telefon bana geldi. Ne dediler bilmiyorum. Ee, ama ben bu telefonu yol biliyorum deyip asla bizi doğru yola çıkarmayana veriyorum.
Başladı işte, böyle çekmiyor mu?
Yan, yan.
Düz çekme, yan çek.
Tam başlatmadık, dur.
Başlattım.
Ha tamam.
Başlattım ben. Hepiniz siktirin gidin ya.
Özgür. Ya yan tut.
Yan tut.
Burayı da sansürle.
Biraz uzaktan tut.
Telefonu e, grubun varoşuna veriyorum.
Bana <laughs> ne diyerek verdiler bilmiyorum ama kesinlikle bence en akıllısı diye verdiler. O yüzden ben şu an telefonu grubun, eee, bir şeyden en memnuniyetsiz olmasından korktuğum kişiye veriyorum. Meryem.
Ee, şimdi telefonu grubun <laughs> en memnuniyetsiz olanına veriyorum. Gerçekten buraya geldiğimizden beri sürekli bir kavga, sürekli bir kaos. Yani her şeyi çıkarttı. Normalde bir tık çirkef bir kız. Evet, bir, bir tık. Ama burada daha da çingeneleşti.
Eee, telefon yine bana geldi. Bu sefer, eee, telefonu grubun en komedisine veriyorum. Yani nefes alsa gülüyorum. O kadar komik yani. Gruptan da değil de işte. <laughs> Neyse komik biri. Özgür.
Telefonu grubun en çok overthink yaşayan kişiye veriyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi telefon bana ikinci kez geldi. Özgür hakkında ne dedi bilmiyorum. Çok merak ediyorum ama ben bu sefer telefonu grubun en tatlısına vereceğim.
Ee, telefonu şimdi... Ay! <laughs> Duyuluyormuşum. Telefonu ee, en... Düz gidin! Düz düz! Telefonu ee, en çabasız, komik olanına veriyorum. Gerçekten yani hep güldük. Yani biz hep gülemeyiz ya. Bu kadar güldüren bir insan dahi görmedim. Gerçekten tam bir ikon. Çünkü benim kardeşim.